Merhaba. Siz de fark etmişsinizdir. Öyle huzurluyum ki. Benim canım annem. Bizim için her şeyin en iyisini düşünüyor ve yapıyor. Kendine de çok iyi bakıyor. Ben büyüdükçe gerilen ve çatlayan yerlerine doktorumuzun önerdiği kremleri sürüyor. Benim akıllı anneme kocaman bir alkış. otuz altıncı haftamıza girdik. Tanışmamıza çok az kaldı. Annemin kucağında şimdiki gibi huzurlu ve mutlu olacağımdan çok eminim. otuz altıncı haftamızda en çok aileme kavuşacağım günü hayal etmeyi sevdim. Ya siz en çok neyi sevdiniz?